Evet arkadaşlar. Şöyle dedik ki bugün Perşembe saat üçte Bifrost var. Onun için hazırlanalım derken bir çara gireyim dedim. Çara girer girmez bir sürprizle karşılaştım. İnventörü açtığımda şaşırdım. Yani ben de beklemiyordum ama cidden <laughs> inventörümüzü açalım.
Kız bakma bakma.
Hani demiştim ya önümde, daha doğrusu İ I falan kullanıyorum diye.
Heyecan yapma, dökeceksin.
Artık İ I kullanmıyoruz. Tuncay abim bize bir hediye bırakmış buraya.
Kız bakma.
Rap on bir.
Hey, hey. Hepsini batırdı gitti valla.
Allah'ım ne diyorsun sen?
Bu nedir Allah aşkına?
Ya biz aslında akşam onunla konuşuyorduk. Kendisi bu item Rap ondu. Dedim abi atma, Rap on bire yanar falan. Gitmiş <laughs> gece basmış bizler uyurken. Rap on bir yapmış. Çok güzel olmuş, eline sağlık. Yanına takı da bırakmış açıkçası. Of. Artı üç sos. Ve Opal üç. Ben bir an önce atağımızı denemek istiyorum açıkçası. <laughs> Ya teşekkür ederim Tuncay abiye. Ben hemen bir B P'ye dönüp geliyorum arkadaşlar. <laughs> Çok heyecanlandım. Arkadaşlar, hmm, B P'ye döndük. Şimdi, eee, belt olarak sos ikimiz vardı. Şu an sos üçümüz var. Onu takıyoruz. Daha doğrusu antilerle şu an beş bin iki yüz seksen dokuz kitabımıza basılı ama bir saniye şuradan kitap atak sayıcıda basalım. Hı. beş bin dört yüz on sekiz Iron Impact ve antilerle. Şimdi ne yapıyoruz? Sos üç. Opal'in bir tanesini takıyoruz. Oğuz taktık altı K. Onu taktık altı bin beş yüz seksen altı. Varıyor musun be? <laughs> Çok güzel oldu. Bir an önce gidip farm ya da P K atmak istiyorum. Çok merak ediyorum çar nasıl oldu. Ama biz genelde Lilime'yi buraya atalım. Şu an altı bin iki yüz. Güzel. Hocam güzel. Iron P'mizi de kaldıralım artık. Onluk bir durum yok. Iron P artık onun papucu dama atılı gençler.
altı bin iki yüz. Güzel A P kanka. Bakalım ne olacak. Hmm. Evet. Gidelim. Bakalım ne olacak. Hemen C Z koş. Yap. Hmm. Bire bir atlayalım bakalım. At var. Bu kim o arkadaş? Hmm.
Ah, ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Ya bir git oğlum ya.
Bak, bak kolum gitti şu an bak. Ah.
Diğeri varıyor, bir hayatın şokuna yaşatalım mı böyle? Ne dersin kanka?
Kör oldum.
Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Kör oldum. Şunu indirelim aşağı.
Selamun aleyküm. Vurun yer. Çak lan elini. Ah. Fikret. Sen kime vuruyorsun da? Emu kodum sarısı. Fikret. Saffet. Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Son atı işte. Anca son at kanka.
Şerefsiz Saffet.
Sakinim. Arkadaş buraya gelecek. Ben onu bırakmayacağım. Çünkü gidip atak yapmadım ama durdum böyle. Yanından geçtim. Aa, bu warrior yine geldi. Akıllanmadım. Kanka. Bundan sonra bizim törelerimize göre senin ölüm emrin verilmiştir. Kim öldük lan? Aa, rival verdik adama. Aa. Gel lan buraya. Arkadaşlar dedik ki Reis'le birlikte hazır kimse yokken, daha doğrusu var olacak da ee, bir şey yapalım, bahçe dönelim. Hemen flashlarımızı basalım. Hazır yeni itemlerimiz deneme zamanı gelmiştir. Bakalım.
<clears throat> Full S T oynayak ya. Arkadaşlar biz biraz devam edelim Reis'le birlikte. Herhangi bir gelişme olduğunda ben sizlere tekrar dönüş yapacağım. Takipte kalın. Arkadaşlar bahçe dönerken bir D C yedik ama hayırlısı inşallah. <clears throat> Evet arkadaşlar. Hemen çarımıza uçuyoruz. Pamba. <laughs> Aleyküm. Bas şu kitabı. Yedin kanka. Öldü kanka Azrail. Bana biri vurursa çok kötü şeyler yaparım. Yani eline ne almış o C S mi? Yolladı kanka. Evet. Arkadaşlar bir yarım saat kadar falan farm attık ama pek bir şey düşmedi. Bir iki bir şey atar diye düşündük ama ne, ne atmış bana? on yedi buz. Bu bes Dispek'ten gelmişti.
altı tane silver bar. O kadar yani. Başka bir şey yok. Bir tane de ekstra var. Gönül isterdi şöyle ilk boss'tan toksik falan alalım ama alacağız. İnanıyorum. İnanıyorum. <laughs> Bugün arkadaşlar şimdi B F'ye gireceğiz. B F partisi toplamaya çalışıyoruz. Bakalım. B F'ye taşı kırabilirsek sizlere tekrar kayıt açarım. Evet arkadaşlar. Aldım. Kaçın lan kaç. Adam dibimde. Kaç la kaç la kaç la. Abi beni yediler. <laughs> Videoda giremedik ki. Arkadaşlar B F'ye girecektik. Taşı karuslar kesti. O yüzden beceremedik. Magemiz olmadığı için benim yan mageyi dedim ki gireyim. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Şu an bekleyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Eğer içeri girersek inşallah gireriz. Bir şeyler yaparız. Arkadaşlar Gamble'ımız vardı. Dedim ki Gamble'a hadi bir tıklayayım. Şu an ben de bir baktım böyle geziyordum ortalıkta. Millete salça olmaya çalışıyordum. Kör mör atıyordum. Tilt ediyordum. Bir baktım. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Switch şifremiz.
Oh my God.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Kalkanı takmışım, hepsi bana daldı ama Murat kesemediler.
Hadi gir içeriye. Dışarıda kimse kalmasın abi.
Girdim.
Hemen gir.
Hadi gel, hadi hadi yürüyün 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 yürüyün. Bekleme yok abi.
Abi şu Hasan'ı Hasan'ı bir arayacağım.
Evet arkadaşlar. Şu an B F'ye girdik. Arkadaşlarım magesi olmadığı için ben yan çardım mageye geçtim. Şu an erkete yatmak bulunmaktayız. <laughs> Ha geliyorlar. Ben şöyle bir kaçalım çift birlikle. Her şeyi alalım. Tam tersi. X-Creator'ı al, alamadım ama Reis'i aldım mı? Marzo'yu çekeyim. Adasman'a yattım buraya. Marzo'yu bir daha çekeyim. Reis'i aldım. Ah. Üzerimize geliyorlar. Blink yok. Hadi bakalım.
Toplu kal seri nereye alayım kanka ya? Nereye alayım ya? Bendeler, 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 bendeler.
Ya, sa- ya sakin ol la. La tamam la.
Mageler var burada.
Bilingim yok ki şu an.
Gene buradalar. Arkadaş yani. Ben bunları topladım üzerime de.
Çekti lan bunları.
Bilingin dönmesini bekliyorum şu an.
On aldım. Ben şu aradan bunları çekeceğim. Sen kaç.
Dur bakayım, Biling'i bekliyorum şu an.
Daplarmış bunlar ya. Otur kalk yapsana. Daplar daplar bunlar. Daplar.
Lan duvara girdim, iyi mi? İyi çıkar.
Çeksene beni.
Dur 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 dur. Oha'yı aldım. Alamadım. Şimdi seni alacağım. Beni görmediler.
Kalk kaldırıyorum ben. Tamam devam et.
Dongu da çek, Dongu da çekti.
Devam et. Toplu toplu alabiliyorsan al.
Bura mı alayım? Neyse. Aa.
Şimdi alabilirsin.
Alıyorum üç ama dönmesi lazım. Bunlar buraya mı dönüyor? Ne yapıyor?
Hadi.
Şimdi aldım Barzo. Aa.
Toplu al. Toplu toplu. Canlı.
Barzo.
Kes abi.
Herkes burada mı?
Bun- Bunlar dönüyorsa gidersin ileriye.
Evet, bugün B F denedik. B F olmadı açıkçası. Pek bir şey yapamadık. Darlama vesaire oldu. Zaten karuslar kesmişti. Yani farm da atamadık bugün. Dediğim gibi işlerim vardı. Arkadaşlarla üçer tur akşam C R'sini yaptık. O P K kısmındaki güzel birkaç yer var aslında V S attığımız falan. İnşallah onları editleyebilirsem sizlerle paylaşacağım. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın.
Gel abi gel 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 sollu oyna bak sollu okçular tor. Oyna Z'de gelen Azazil Azazil D B'li.
Kür. Tekrar kür.
Hemen Z değiştir süper M P.
Alacağım ben onu.
D değiştir. Çilek çilek süper. Çilek Mali.
Kürdeyim.
Çok güzel. Devam et.
Tahsin abi nerede?
Tahsin abi nerede abi adamlar? Söyle oraya gelelim.
Kalktı, kalktı gate'de büyük ihtimalle önüme gele.
Önün mageler tor. Önün mageler tor.
Bizi görmediler.
Vur oraya. B bir tamam geliyor. At abi ton. Ton at. Seri şekilde at ton. Geç B bire. Geç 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 hızlı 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 hızlı. Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Burnum kaşınıyor.
B bir kalk abi içine Z çevirsene.
Kür.
İçin torlu. Çok güzel kür.
Kür.
Çok güzel. Ben aldım onu.
Bıraktım.
Yürü yukarıya doğru yukarıya doğru sür.
Tekrar kür.
Valkarniler bize mageler.
A- aldım ben. Fullledim bir.
Mageler bize mageler.
Kürdeyim.
Tamam devam et. dokuz yüz altmış. Atros. Bir tane daha pompa değil.
Restore'yle fullledim.
O da çok iyisin ya. Sesi yok mudur? Sesi yok mudur? Nedir?
Ya bırak bunlar tepeden geri kaç yapacaklar.
Tepesi var. Daha ikiler kaçıyor.
Yürü gel.
Kaçıyor onlar.
Sollu yürü, sollu yürü, yürü. Azadi'ye doğru yürü. Jessica Azadi'ye. Gel Doğru doğru. Mageleri darlıyorlar. Elle seç ha bak altmış Toyota var. Z'ni altmış Toyota çekme sen. Benim güzel kasıyor ya.
Bende de var ya.
Önünde bak bir Şemek şimdi Nemalis. Tamam devam et yukarıya bak. X-Rap. Tamam o da gitti. Sıka sıka çık yukarı. Liot'a vurdum. Liot'a vurdum. Çıkar Liot'u daha vurdum.
Koştum koştum koştum. Parladı.
Aldım bunu.
Bıraktım. Aldım ikiyi.
Uçarak kaldırdım. Köşe top.
Restore sil. Şurada.
Tamam dön geri dön geri dön geri dön geri dön.
Şu al.
Aldım bak. Alfa çıkar. İçine adamlar atlıyor lan.
Mage geldi.
İçeri.
Mage geldi.
Mage mage.
Aldım on. Aldım on.
Bıraktım. Döndüm ikiyi devam.
Restore sil. Restore sil. Te- tekrar küre düştüm.
Dön magelere mageler sor. Mageler.
Omega.
Alfa tutacağım ben seni.
Şurada.
Alfa kaldırıyorum. Taş yok üstünde. Alfa taş bitti kanka.
Geldim.
Arkan geldi. Cici Priest'ler geldi.
Selamünaleyküm.
Küre düştüm.
Çintor oyna. Oyna buraya. Oyna oyna oyna. Sabit kal.
Aldım on.
Kapan kapan kapan. Cici D B'li mana
Kürdeyim. D B Malisi cici. Reis. Reis. Ben küp yedim. Hadi geçmiş olsun.
At son. At son buraya. At son buraya. At son.
Yandaki ezik ezik parti attı biliyor musun bana?
Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım.
Bak adam geldi.
Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım.
Onu görüyor musun?
Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Hadi açıl ya.
Abi kule kardeşi var.
Ton atar mısın?
Devam et.
Hı.
Önüne çevir çevir önüne.
Neredesiniz? Malisi Popper.
Çevir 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 çevir. Ra geldi Zeni. Ra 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 D B.
Kür.
Çok güzel. Kür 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 kür. Arkaya devam et. Arkaya devam et. Arkaya devam et.
Reis tek.
Arkası tut.
Buradayım.
Devam et arkasına. Aldım onu.
Bıraktım. Tekrar küre düştüm.
Almadım. Sür. Sür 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 sür. Gel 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 gel. İçi sap.
Omega tek. Küre, küre düştüm.
Düş ben aşağı. Düş ben aşağı. Normal içeri. İçinde D B'li. Vurdun ona. Sık aşağı doğru. Aşağı doğru tut. Aşağı store. Aşağı verdim mi açtım. Guardian Priest Malisi.
Tekrar kür.
Bu senin kardeşin değil değil mi?
Al, aldım ben onu.
Aa, bıraktım. Gel önüme.
Kürdeyim.
Yanıma gel. Yanıma gel. Bak okçular burada kaldı. Gel yanıma. Okçuların hepsi torlu.
Tekrar küre düştüm.
Attım ton. Çıkartma. Bir, bir çıktı aldı. Tamam gel bahçeye doğru. Bahçeye doğru gel. Gel. Angel'larını hazır tut. Angel'larını hazır tut. Angel'larını hazır tut.
Fulledim.
Angel'larını hazır tut. Kim bu gelen? Gel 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 gel. Gel şu sol pay. Pamuk seni yerler orada. Tek o teklini alacağım.
Süper geldi. Lan kü kür düştüm.
Aldım teklini. Dön şimdi arkama atak yap. Arkan top.
Sana tek attım. Şimdi küre düştüm.
Azat Z'den ne?
Bire küp attım.
Gel gel.
Tekrar küp.
İç içe Z çevir.
Al. Z çevir.
İçe.
Aldım onu. Kürdeyim.
İç içe Z çevir. İç içe.
Restore sil.
Nova şey var.
Restore sil. Restore sil.
Evet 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 gel gel.
Al, aldım onu. Aldım onu.
Taş çok güzel. Devam et.
Kürdeyim.
İçin top.
Ana.
Guard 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 priest debili.
Tam D C'ye çevir. Guard, guard çıkarsana. Guard çıkar.
Restore sil. Kür.
Restore sil. Yürü sür. Sür üstüne. Sür sür sür. Bas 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 bas. İçin tor.
Kür.
D'li bas. Pulin sesi.
Kür. Kür.
Bana çek. Çok güzel düştü. Aynen aynen aynen. Çek. Wolf wolf gel D B'li.
Reis tek. Buradayım.
Gel şimdi benimle. YouTube'u çıkart. Baban ayrı. Taşın hazır. Yine geri bir videosa giderken. Tamam yürü. Yürü yürü önün tor.
Kür.
Çık bir pamuk geride kal.
Karanlık çökerken geceye doğru Pamuk Priest çıkar
Kür.
Çek bana, bana çek, bana çek Priest'i, bana çek.
sahneye doğru. Novalar
Aldım onu.
Yüksel tek.
yükselir, hele kalkar, rakipler
Kür.
Çek bana, attım D B.
titrer.
Tekrar kür.
Meydan donar, her adımında zafer yankılanır.
Yüksel kaldırdım ben seni.
Kür.
Parti onunla güç bulur, canlanır.
Malis'i. Operatör Malis şey, Priest, Asas tor.
Adamant kalkan, ruhu çelik, düşen kalkar,
Dön şimdi çevir. Çevir, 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 çevir.
Aldım onu. Al.
Tamam, çok güzel.
düşman erir. Ejderin nefesiyle savaş başlar.
Devam et tekrar guardiyan, guardiyan D B'li.
Oklar, kılıçlar, gök yankılar. O ise dimdik,
Kür.
Kapattım seni. Dön guardiyan,
Aldım onu.
sarsılmaz beden. Pamuk Priest adını
ucundan vur bak, sen devam et.
Kür.
efsane eder.
Ön, önün tor.
Farmda sabır, P K'da öfke.
Priest'i çek manasını,
Tekrar kür.
Düşman kaçar, umutlar köşeye.
manası çek.
Reis tek.
Ben aldım.
Zaferin adı tek bir söze sığar.
Tekrar kürdeyim.
Pamuk Priest, Call for Fun Kalıva.
Çektim ayağını.
Kür.
Gel bak atas bir içine. Malisi. Hemen gel üstüne gel ama.
Kür. Aldım on.
Reis çık bitirdim.
Kür.
Tut normal seri iki. Adam atla sonra.
Kür.
Bir at seksen D B'si.
Kür.
Priest, Call for Fun Kalıva.
Abi kaç kaç zaten içine asas var.
Kür. Aldım on.
Pamuk Priest, Call for
Al.
Dört C C
Fun Kalıva.
Kürdeyim.
C C Çek çek patlat. Kendi solda.
Karanlık çökerken
Kürdeyim.
İçi sat.
Onum yok.
geceye doğru
Ben alacağım onu,
Şimdi on.
Pamuk Priest
alacağım onu.
Bıraktım.
çıkar sahneye doğru.
Kürdeyim.
Tekrar normal çevir, çek manasını D B sollu.
Novalar yükselir, hele kalkar, rakipler titrer.
Düştü. Tamam sür üstüne. Sür üstüne.
Malisi.
Çek biraz da pompa Bitti.
Meydan donar, her adımında zafer
Dön guardiyana.
Kür.
Dön guardiyana kafası tor.
yankılanır. Parti onunla güç bulur,
En son tek attım.
Alacağım onu. Aldım onu.
canlanır. Adamant kalkan,
C C'de geç kalıyoruz.
Gel içine asas bir D B'li.
ruhu çelik, düşen
Aldım on.
dokuz at.
kalkar, düşman erir.
Restore sildi.
Ejderin nefesiyle savaş başlar.
Küre düştüm. Tekrar restore sildi.
Oklar, kılıçlar, gök yankılar.
Biri kaç. Ateş tor tekrar devam
Tekrar
O ise
et.
kür.
dimdik,
Normal çevir. Bak aldım onu.
Bırak, bıraktım.
sarsılmaz beden. Pamuk Priest adını efsane eder.
Tekrar kürdeyim.
Normal çevir.
Farmda sabır, P K'da öfke.
Aldım on. Tekrar kür.
Düşman kaçar, umutlar köşeye.
Devam et, devam et. Bir daha aldım iki.
Zaferin
Restore sildi.
G çevir içine.
adı tek bir
İçe tor.
Kürdeyim.
söze sığar. Pamuk Priest, Call
Restore sildim.
Reis tek.
for Fun Kalıva.
Reis, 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 reis.
Tekrar kürdeyim. Aldım ben onu. Tekrar on, on aldım.
Normal çevir. Normal çevir.
Tekrar kür.
Çizsem.
Pamuk Priest, Call for Fun
Kür.
Devam et.
Kalıva.
Ben de ebeli.
Çektim bana.
Kalıva,
Guardiyan bir türlü.
Aldım kendimi kür.
Kalıva.
Kendime tek attım. Parti, parti döndüm.
Asas tor tekrar devam et.
Parti döndüm önce. Kürdeyim.
Çok güzel. Asas atık herkes. Mage'yi kesme.
Kür.
Mage'yi kesme. Mage'yi kesme.
Azade tek.
Kafası Z'ye geldi.
İyi.